Merhaba. Bugün Kuzey İsrail'in ikinci kralı olan Nadav hakkında bir paylaşım yapacağım. Nadav, kısa hükümdarlık, uzun süren ders. Sevgili kardeşlerim, bugün ele alacağımız metin, Kuzey İsrail'in ikinci kralı Nadav'ın hikayesidir. O, Yerovam'ın oğluydu ve babasının ardından İsrail tahtına çıktı. Genç bir kral olan Nadav'ın önünde yeni fırsatlar ve büyük görevler vardı. Ancak ne yazık ki kral olarak sadece iki yıl hüküm sürdü. Neden bu kadar kısa sürdü derseniz, baktığımızda bunun askeri gücünün zayıf olmasından mıydı yoksa strateji eksikliğinden miydi diye düşünebiliriz. Ama kutsal kitap bu süreci yalnızca bir cümleyle açıklar. Bunu da birinci Krallar on beşinci bölüm yirmi altıncı ayette şu sözlerde görebiliriz. birinci Krallar on beşinci bölüm yirmi altıncı ayet. O da Rabbin gözünde kötü olanı yaptı. Babasının yolunu izledi ve babasının İsrail'i sürüklediği günahlara katıldı. Evet, Nadav da babası gibi Tanrı'nın önünde duramamıştı. Yerovam'ın Tanrı'nın sunduğu fırsatlara sahipti ancak altın buzağı düzenleyerek halkın ibadetini bozguna uğrattı. Tanrı'dan çok siyasi istikrar peşindeydi. Nadav da babasının hatasını sürdürdü. Ne kalpten tövbe etti ne de Tanrı'ya dönmek istedi. Sonuçta korkunç bir kaderle tanıştı. Filistin'in Gibeton kalesini kuşatma altındayken kendi komutanı Başa'nın darbesiyle öldürüldü. Bu bir siyasi darbe değildi. Bu Tanrı'nın Ahiya peygamberi aracılığıyla önceden haber verdiği ilahi muhakkak yargıydı. Sevgili kardeşlerim, en korkutucu olan şudur. Nadav'ın bir kişilik suçu, Yarobam'ın soyunun tümünün yok olmasına neden oldu. Birinci Krallar yirmi dokuzuncu ayet şöyle diyor. Başa kral olur olmaz Yarobam'ın bütün ailesini ortadan kaldırdı. Rabbin kulu Şilolu Ahiya aracılığıyla söylediği söz uyarınca Yarobam'ın bütün ailesi yok edildi. Sağ kalan olmadı.
Evet, eğer Tanrı'ya karşı çıkarsak ve tövbe etmezsek sonuçları çok daha geniş olabilir. Günah sadece bir bireysel mesele değildir. O çocuklarımıza, ailemize ve topluluğumuza sirayet eder. Ve nihayetinde Tanrı'nın yargısıyla karşılaşırız. Allah'ın sözü çok net. Bunu Romalılar altıncı bölüm yirmi üçüncü ayetteki şu sözlerde görüyoruz. Romalılar altıncı bölüm yirmi üçüncü ayet. Çünkü günahın ücreti ölüm, Tanrı'nın armağanı ise Rabbimiz Mesih İsa'da sonsuz yaşamdır. Nadav asla tövbe etmedi. Babasının hatalarını tekrarladı ve Tanrı'yı kızdırdı. Ama biz de her zaman tövbe etme şansımız var. Tanrı'ya dönmek mümkündür ve böylece biz günahın zincirlerini kırabilir, sözle, Tanrı'nın sözüyle yaşayabiliriz. O zaman Tanrı bizi yeniden ayağa kaldırır ve kurtuluş kapısını açar. Nadav'ın hikayesi yalnızca tarihsel bir olay değildir. Aynı zamanda bugün bize verilen bir uyarı, bir derstir. Onun için Tanrı'yı küçümsemeyelim, günahı hafife almayalım. Çocuklarımız, ailemiz ve gelecek nesillerimiz için kutsal bir yolda yürüyelim. Ve en önemlisi, her gün imanla tövbe ederek, İsa Mesih'e güvenerek, temiz bir yürekle onun önünde duralım. Çünkü o yol hayattır ve yalnızca o yol bizi kutsamaya götürür. Dua edelim. Tanrım, Nadav gibi günahın pençesine düşen bir kalp değil de, tövbe edip geri dönen bir yürek olmamıza yardımcı ol. Ailelerimizi, çocuklarımızı günahın zincirlerinden özgürleştir. Yalnızca senin lütfun içinde yaşamalarını sağla. Günahı uzaklaştırmayı, kutsallığı sevmeyi nasip et. Hayatlarımız senin gözünde kutsal ve mirasla dolu olsun. İsa'nın adıyla. Amin.